Eylül diyorum, susuyorum. Ayrılıklara bırakıyorum düşen yapraklarımı ve bulutlar arasında kalan güneşsiz sabahlarımı. Soruyorum hep mesela rüzgara teslim ettiğim uçurtmalarımı, usulca kırılmış dallarımı. Eylül diyorum, susuyorum. Şimdi geç kaldığım her şeyi arıyorum. Kimsesiz gönlümü sarıyorum. Bazen yokuş gibi geliyor bütün yollar. Yordukça yoruyorum kalbimi. Sessiz sessiz yağdıkça yağmur, baktıkça sanki ben doluyorum. Usulca Eylül diyorum, susuyorum. Ömrümün bir köşesindeyim işte, sanki bir ben koşuyorum. Buradayım işte, öylece duruyorum ve Eylül diyor, susuyorum. Sayfa sayfa yazıyorum bazen, birazcık da bir kitabın üstünü çiziyorum. Sönmeyecek gibi geliyor içim, dinmeyen sızıma sayıyorum. En çok cama vuran damlaları seviyorum. Bir rüyanın ortasında uyanmış gibiyim. Kimi aradığımı bilmeden öylece bakıyorum. Ve Eylül deyip susuyorum. Kağıttan gemilerim ıslanmasın diye ben hep elimde tutuyorum.